Merhaba herkese. Belki duymuşsunuzdur, Amazon kendi sitesinde herkese bir ay Prime üyeliği ücretsiz olarak deneme imkanı sundu. Bu süre içerisinde de Prime üyelere özel olan kampanyalardan, indirimlerden yararlanabiliyorsunuz. Ben aslında Amazon'a çok yabancıyım. Belki de hani bu bir süredir olan bir şey ama benim yeni haberim olmuş olabilir. Cuma günü ben de bu indirimden faydalanarak biraz alışveriş yaptım. Onları paylaşmak istiyorum. Paketlemelerinden son derece memnunum. Teslimat ertesi gün oldu. Ondan son derece memnunum. Yani genel olarak Amazon'un uygulamasını kullanmak kolay. Ondan da memnun kaldım. Kampanya kodlarını girmek, o indirimler çok uğraştırmıyor. Ondan da memnun kaldım. Benim için Amazon'un tek dezavantajı şu. Her kitap Prime değil maalesef ve bu kampanyalardan, indirimlerden faydalanabilmek için alacağınız tüm kitapların Prime kategorisinde olması gerekiyor. Prime olmayan kitaplarda diğer internet alışveriş sitelerine göre daha pahalı. Yani bariz bir fiyat farkı var. Neredeyse kitapçı fiyatı gibi Prime olmayan kitapların fiyatı Amazon'da. O nedenle benim listemde olup da alamadığım bir sürü kitap vardı. Onları ayrıca Egamba'dan sipariş verdim. Geldiği zaman onları da sizlerle paylaşacağım. Benim için Amazon'un tek dezavantajı o şu anda ama bu da önemli bir dezavantaj benim için. Çünkü her seferinde parça parça istediğim kitapların bir kısmını Amazon'dan, bir kısmını başka siteden sipariş etmek pratik değil, tercih edeceğim bir şey değil. Neyse, alacağım kitaplara geçeyim ben hemen. Güzel paketlenmiş geldi. Kitaplarımın hiçbirinde hasar yok. Ertesi günü kitaplarım elime ulaştı. Neden bilmiyorum, ben öyle tercih etmedim. 3 ayrı paket halinde geldi siparişlerim. İlk olarak Fuentes'ten Doğmamış Kristoff'u aldım. Latin Edebiyatı Okuma Kulübümüz var. Önümüzdeki senede devam etme planımız var ve o grupla da Fuentes'i de okumalarımıza, planımıza dahil etme kararı aldık. Ayrıca bu Devre Alem Kitap Ağacı Devre Alem Kulübü'nün de yanılmıyorsam Mart ayı kitabı. Can Yayınlarına basım konusunda güvenemiyorum artık. Şu an bulduğunuz kitabı birkaç ay sonra bulamayabiliyorsunuz. O yüzden ben de hazır kampanyadayken edinmek istedim. Bir diğer kitabım yine Kitap Ağacı Devre Alem Kulübü'nün önümüzdeki sene listesinde olduğu için aldığım Alfred Döblin'in Acımak Yok isimli kitabı. Everest'in modern klasikleri de aynı Can Yayınları gibi bazen bulunamıyor. Her siteden de alamıyorsunuz. Onun için bulmuşken almak istedim. Diğeri yine <laughs> Devre Alem Kulübü'nün kitabı. Aralık ayı kitabı yanılmıyorsam. Sempatizan, Pulitzer ödülü varmış bunun 2016. Kafka'dan çıkıyor.
Bir diğeri Latin Edebiyatı Okuma Kulübümüz için aldığım Bolano'nun kitabı. Pegasus'tan çıkıyor bu. Bunu da yine bu kitabı internetten arattığım zaman İdefix'te stokta yok diyordu. Sadece kitap yurdunda vardı. Kitap yurdundan da alışveriş etmiyorum. Ben çok uzunca bir süre oldu. Yine bulamam korkusuyla alıp edinmek istedim. Çünkü kesin olarak okuyacağım kitaplardan bir tanesi önümüzdeki sene. Onun için Bolano'nun bu kitabını da aldım. Bir de yine Devre Alem Kulübü'nün kitaplarından biri olan Güzellik Bir Yaradır isimli kitabı aldım. Şimdi galiba bundan sonrası benim tercih ettiğim kitaplar. Pierre Loti'den İzlanda Balıkçısı'nı aldım. Yavaş yavaş bende olmayan, okumadığım tek tük klasikleri de edinip okuma kararı aldım. İzlanda Balıkçısı da bunlardan biriydi. Onun için unutmadan ekledim. Günter Grass'tan Teneke Trampet'i aldım. Bu aslında bende iki cilt halinde Cem Yayın Evi'nden çıkmış baskısı vardı. Kitaplığımdan kaybolan, muhtemelen gidip gelmeyen kitaplardan biriydi. O eski baskıyı aslında çok edinmek istedim ama nadir kitaptaki sahafçılar çok fırsatçılar. Birinci ve ikinci cildi aynı anda bir sahafta bulduğumda çok pahalıydı. Ayrı ayrı edinmek istesem ayrı ayrı ya kargo ödemem gerekiyordu ya her ikisi içinde sepet yapmam gerekiyordu gibi <laughs> sıkıntılardan dolayı en sonunda pes ettim ve yenisini almaya karar verdim. Bu aslında Alman Edebiyatı grubumuzun yanılmıyorsam önümüzdeki sene Mart ayında okuyacağı kitap ama ben kendime hedef koymuştum. Bu sene bitmeden bitirmek istediğim kitaplardan biri Teneke Trampet, okumak istediğim kitaplardan biri. Onun için umuyorum okuyabileceğim. Bu yayın evinden almak istemememin bir sebebi de akıl çelen kitaplar diyor. İlk basıldığında aslında oldukça tepki gösteren olmuş bu kitaba. Belki şu anda unutulup gitmiş bir mevzudur. Çevirmenin adı yazmıyor kapakta. Sadece açtığın zaman iç sayfada Fikret Çalışlar Almancadan çeviren yazmış. Şimdi Türkiye'de zaten çevirmenler maddi olarak emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Aslında çevirmenin adı da hani kitabın ikinci yazarı olarak kapakta zikredildiği zaman o bir nevi emeklerine minneti göstermenin bir ifadesi, bir yolu olarak kabul ediliyor. O yüzden zamanında bu yayın evinin çevirmenin adını kitabın hiçbir yerinde yazmamış olması ilk çıktığında tepki toplamış. Ben de bunu okuduğum zaman hak vermiştim. Onun için de bu yayın evinden almak istemiyordum ama dediğim gibi <laughs> sahaflarla uğraşmaktansa pes ettim ve aldım. Bir diğer aldım, bunu bir arkadaşımın tavsiyesiyle aldım. Jaguar'dan çıkıyor Pushkin Tepeleri isimli kitap. Rus edebiyatına ait bir eser. Modern de bir eser. Arkadaşım Ayşe Hacı Hasanoğlu çevirmiş. Ben çok severim kendisinin çevirilerini.
Bir diğer aldığım Yu Hua'dan Yaşamak isimli eser. Bu ara Uzak Doğu Edebiyatı'na biraz merak saldım. Belki fark etmişsinizdir. Aslında şu an daha çok Japon edebiyatı ağırlıklı okuyorum ama <laughs> Çin'e de geçmek üzereyim. Yu Hua'nın da Yaşamak isimli bu, yani çoğu insanın bildiği, okuduğu bir kitap zaten. Yine klasiklerden elimde olmayanları alıyorum demiştim. Uyanışı o şekilde aldım. Bu Türkiye İş Bankası klasiklerden de çıkıyor galiba ama ben Can'ın beyaz kapaklı klasiklerini seviyorum. Bir diğeri Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün önümüzdeki sene Şubat ayı okuması Unamuno'nun Sisi. Behçet Necatigil çevirisi bu da. Bir diğeri Everest'in yeni çıkan modern klasiği Sırdaş Trompet. Bunun da konusunu okumuştum geçen gün kitapçıyı gezerken ve ilgimi çekmişti. Onun için bunu da alıp okumak istedim. Bir diğeri Charles Dickens'ın elimde olmayan kitaplarını toplamaya çalışıyorum ama Dickens'ın aslında tüm eserlerini okuyup bitirmek gibi bir amacım yok. O Dickens'ın eserleri daha önceki yorum videolarımda bahsetmişimdir. Genelde edebiyatçılar tarafından ikiye ayrılıyor. İlk dönem eserleri ve olgunluk dönemi eserleri şeklinde. Ben o olgunluk dönemi eserlerinin hepsini okuyup bitirme çabasındayım. Bunlar içerisinde zaten okumadığım sadece Küçük Dorrit ve Türkçe'ye henüz çevrilmemiş olan Dombey and Son var. Küçük Dorrit'i Ocak ayında okuyacağız Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzle beraber. Büyük Umutları da ben okumuştum fakat yıllar oldu ve bilmiyorum artık kitaplığımdan gitti, geri gelmedi muhtemelen. Çünkü Engin Yayıncılık basımı bende vardı, hatırlıyorum, kapağı filan da aklımda. Onun için kitaplığımda yokken bunu da edinmek istedim, Büyük Umutları. Bir diğeri çıktığını gördüğümde çok sevindiğim kitaplardan bir tanesi Kızıl Kayalar. Benim listemde vardı bu kitap fakat birkaç yıldır basımı yoktu, bulunamıyordu. Sahaflarda çok yüksek fiyatlara vardı. Yana yakıla ben geçen yaz Kızıl Kayalar arayıp bulamamıştım. Tamamen tesadüf, Dost Kitap Evi'nde gezerken bir baktım Kızıl Kayalar, baktım gerçekten kapağı değişmiş, eski kapağı siyahtı. Benim aradığım kitap gerçekten Kaynak Yayınları tekrar basmış, 5. basım diyor. Onun için bunu da bulur bulmaz almak istedim. Bir diğeri yine yeni çıkan kitaplardan bir tanesi Kazım Taşkent Klasikler dizisi basıyordu Balzac'ın eserlerini fakat evet birinci baskı diyor. Bu kitabı ilk defa basmış. Bilinmeyen Şaheser ve Sarasin isimli ya da Sarasen olabilir Fransızca okunuşu eseri Balzac'ın.
Bir diğeri de yine bu sene bitmeden okuyup bitirmek istediğim kitaplardan bir tanesi olan Boris Pasternak'ın Doktor Jivago'su. Yapı Kredi basıyor. Siyah kapaklı da basıyordu bunu. Bir süredir basımı yoktu. Yeni kapakla tekrar basılıyor. Bir süredir basımı var. Bu arada Amazon'un sitesinde bazı kitaplar eski kapaklı görünüyor ama o sizi aldatmasın. Sipariş verdiğiniz zaman yeni kapağı gönderiyorlar. Evet, benim Amazon alışverişim bu şekilde. Bu ay biraz alışveriş videolarıyla sizi meşgul ediyor olabilirim. Çünkü dediğim gibi aslında almak istediğim kitapların bir kısmını Amazon'da Prime olmadıkları için alamadım ve Egamba'dan sipariş verdim. O siparişim de elime ulaştığı zaman sizlerle paylaşacağım. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.